You make my heart spin sorrow into silk. You make me sleep like a young child with warm milk. You held me tight and I push you away. You turn my sorrow into silk. You turn my sorrow.
Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere böyle değişik sohbetli, makyajlı bir video çekiyorum. Ne zamandır böyle bir video yapmıyordum ve siz de çok uzun zamandır istiyordunuz. O zaman ufaktan hemen makyaja başlayacağım. Zaten videoda konuşacağız birlikte. O yüzden güzel olacak gibi. Şimdi hemen sizin mesajlarınızı açıyorum. Tam 44 dakika önce sormuşum ama yine de hala snapler gelmeye devam ediyor. Bu arada gene snap adımı da Instagram adımı da buraya yazıyorum ve Instagram'da iki tane hesabım var. O yüzden onları da yazacağım. Neyse, bahsederiz zaten onlardan. Şimdi hemen screenshotları açıyorum. Bir kızın en büyük silahı. Şimdi şöyle diyenler var. Hani sen daha mezun olmadın. İşte bilmem ne söyleyebilirsin bize gibisinden. İşte tam da bu yüzden de bu kadar istek aldığı için buna karşılık ben de mezun olan takipçilerimden böyle hem tavsiyeler aldım hem de onlardan siz böyle yaşadığı olayları böyle yazmasını istedim. Ve siz de yazdınız. Çok teşekkür ederim bunun için. Bu da benim ilkokul mezuniyetinde yaptığım makyaj ve böyle bir fotoğrafım. Bence ilkokula göre gayet güzel. Ya zaten çok az makyaj vardı yüzümde. Böyle toz pembe, önü kısa arkası uzun bir elbise giymiştim. Onun fotoğrafını şu an bulamadım ama bulursam koyacağım. Benim tek sıkıntım ayakkabıdaydı. Ayakkabıyı son anda bırakmıştım ve hiçbir şekilde ayakkabımı bulamamıştım istediğim gibi. Bu yüzden de aldığım ayakkabı, yani aslında çok beğenerek almama rağmen sonradan baktığımda yani şu an bile giymeyeceğim böyle tarzda değişik kadınsı bir ayakkabıydı. İlk öncelikle gece uzun olacağı için ben bir baz kullanacağım. Siz tabii ki de kullanmak zorunda değilsiniz. Siz benim yaptığım hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. O yüzden alta gelip bana işte şunu yaptın, şunu yaptın falan demeyin. Herkes kendinden sorumlu çünkü. Bundan birazcık elime alıyorum. Burada bu bazı ben çok seviyorum. Gene bir yerlere yazarım zaten. Hepsinin ismini söyleyemezsem kullandığım ürünleri. Birazcık böyle silikonumsu bir baz. Tüh, yanlış bazı kullandım. Bunu kullanmayacaktım ama olsun, bu da çok güzel. Ama bunu kullanacaktım. Daha böyle parlak, güzel olması için ama neyse, onu artık aydınlatıcı yaparız. Bu arada inşaat sesleri gelirse ağlayacağım yani, çok üzgünüm ama yapacak bir şeyim yok. Ne yazık ki. Camı kapatayım. Şimdi o zaman fondötene geçeceğim. Fondöten seçimi bence çok önemli ve fondöten sürüp sürmemenizin de seçimi bence çok önemli. Eğer böyle renk eşitsizlikleri olan bir cildiniz varsa, ki bence Şimdi yok desem yalan olacak. Çünkü evet oluyor yani. Oluyor. Bizim bu yaşlarda işte sivilcenmeler, çeşitli morluk, gözaltı morlukları falan filan oluyor. Ve bunun için ben kapatıcılığı falan her şeyi çok yerinde, bizim yaşımıza da çok uygun olduğunu düşündüğüm bir fondöten kullanacağım. O da Rimmel'ın Wake Me Up isimli fondöteni. Rimmel'ın çoğu ürünü zaten böyle hani bizim yaşımıza hitap eden ürünler olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden bu fondöteni rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim rengim bu arada 100 Ivory. Bu şöyle yarım pompa alıyorum. Çok fazla almanıza gerek yok. Çünkü yüzümüzün hani güzel görünmesini isteriz ama maske gibi durmasını hiç istemeyiz. Öyle bir şey var. Şimdi ben bunu en doğal şekilde sürmek için bir süngerle süreceğim. Sizin sünger almanız şart değil, eğer yoksa varsa elinizde kullanabilirsiniz ama. Ha, bu arada şundan bahsedecektim. Ben bu sene mezun olmama rağmen ilkokulda böyle bir tecrübem oldu. Onun dışında arkadaşlarımın mezuniyetleri var. Bu sene yani bu makyajı kullanabileceğiniz alanları şu anda size <laughs> sıralıyorum. Ve dün de okulumuzun yıl sonu gösterisi vardı. Onun dışında düğünler tabii ki de yaklaşıyor. O yüzden hani illa bu makyajı kullanmak için mezuniyet makyajı olarak nitelendirmeniz gerekmiyor. Ben hani genel bir şey hem böyle gösterilerinizde falan da kullanabilirsiniz diye. Ki ben şu an tam olarak dün gece gösteride yaptığım makyajı yapıyorum. Dün benim mezuniyetim vardı. Çok kötü geçti çünkü yağmur yağdı. Yani bence eğer arkadaşlarınız oradaysa, sevdiğiniz insanlar, işte hocalarınız vesaire bu hani iptal olmaya gerek görmedilerse bence o kadar da kötü değil demektir. Yani bu yüzden böyle düşünüp zihninizde böyle kurup kendinizi mutsuz etmeyin. Çünkü gerek yok. Kapatıcı olarak elinizdeki herhangi bir kapatıcıyı kullanabilirsiniz. Ben şu an bunlardan birini kullanacağım. Note'un BB'sini kullanacağım. Bunun çok güzel aydınlık bir bitişi var. Bu gözünüzün altındaki o ödemi de birazcık götürüyor.
So.
İki gösteride de, iki konserde de tarak kıtlığı yaşıyoruz. Yani o yüzden mezuniyetinize mutlaka yanında tarak götürün. <laughs> Şu an bunu cidden söyleyeceğim çünkü hani normalde biz kızlar hani çantamızda bile, okul çantamızda bile hatta tarak taşırız değil mi? Ama böyle yerlere giderken gösteri olur, konser olur, işte mezuniyet olur. Ya kimsede tarak yok. Ya böyle bir şey olamaz. Resmen kimsede tarak yok.
Mezuniyetimde elbisem yırtılmıştı maalesef. Sonra başka giyindim ve sadece mezuniyete bir saat kala. Şu an fondötenle ikinci bir surat oluşturmuş gibi görünmüyorum. O yüzden gurur duyuyorum bununla. Siz de lütfen buna dikkat edin. Ve gelin saçı yaptırmayın. Zaten gösterilerde ya fön çektiriyorum ben ya da işte nasıl isteniyorsa maşa falansa o şekilde yaptırıyorum. Ama kesinlikle gelin topuzu falan filan. Benim ilkokul mezuniyetimde de saçım topuzdu. Ama yanlardan böyle perçemler çıkarılmıştı ve çok hani güzel görünüyordu bence. Topuklu ayakkabı giyilmesin, acayip ayak ağrıtıyor. Yani şöyle bir şey var tabii ki de hani ayaklarımız ağrıyacak. Çünkü sonuçta o yani gece bir kere oluyor. Ama yine de çok rahatsızsa ayakkabınız bence evet. Bronzerımı sürerken şu elbise yırtılma konularına birazcık gelmek istiyorum. Ya bir kere ilk başta yırtılmaması için birazcık bence dikkatli olun hani. Şimdi bronzerımı sürüyorum. Solait'in Golden Glow isimli bronzerı. Bu böyle kullandıkça kendi rengi geliyor. İlk başlarda çok simli, parlak, değişik allık gibi bir şeydi. Bronzerı sadece yüzümü ısıtmak için uyguluyorum. Bronz bir allık da kullanabilirsiniz. Ve ben şunu söyleyeceğim. Yedek hani bir elbiseniz olsun ve elbise işini gene son ana bırakmayın. Dikkatli olun desem de her ne kadar en ufak bir kazada elbiseniz yırtılabiliyor. Tabii ki iki tane elbise alın demiyorum. Sadece hani düz siyah bir elbise bile olabilir. Sizin gününüzü kurtarabilir. Far bazını süreceğim. Balm'ın Put A Lid On It isimli bazını sürüyorum. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bence far sürmenize gerek yok. Hani özellikle çok koyu böyle renklerle gözünüzü yok etmeyin bence. Ben yine bugün süreceğim ama siz sadece ya siyah göz kalemi ya da eyeliner yetecektir bence. Sleek markasının Sunset paletini kullanıyorum. Buradaki renkler inanılmaz güzel. Ben doğal tonları tabii ki de tercih edeceğim. Başta şu toz pembemsi rengi alıyorum. Şuradaki. Gördüğünüz gibi farı oldukça hafif tuttum ama siz yine de isterseniz şuradaki şeylerden de gölge yapabilirsiniz birazcık. Hatta ben yapayım. Hani nasıl istiyorsanız, içinizden nasıl geliyorsa, kendinizi nasıl daha iyi hissedeceksiniz, nasıl daha güzel hissedecekseniz öyle yapın. Pudra sürmedim. Onu süreyim hemen. Birazcık karmaşık bir şey oldu. Pudrayı <laughs> özellikle yaptım tabii ki. Göz makyajından sonra sürdüm. Çünkü göz altına dökülen farlar varsa onları da bu şekilde temizleyebilirsiniz.
Yani göz altımı sabitlemek istediğim için aynı zamanda şöyle dökülen farlar varsa siz gene eğer atıyorum mesela şuranızda çok fazla yağlanma varsa veya burun kenarlarınızda allık olarak öncelikle Rimmel'ın bu Royal Blush'larından krem allığını kullanacağım. Bu allığın rengi çok çok güzel ve çok doğal duruyor. Krem allık hani sadece birazcık daha kalıcı olsun diye ve bu renge bayıldığım için. Yani siz isterseniz toz allık da kullanabilirsiniz sadece. Ve bunu sabitlemek için üstünden toz allıkla geçebilirsiniz. Mesela şöyle Balm'ın Balm Beach isimli allığı hem günlük makyajlarınızda yüzünüzde çok doğal duran hem de gece makyajlarında yüzünüzde sadece hafif bir renk katan allıklar bence çok güzel. Bu da onlardan bir tanesi. Rengi aşırı doğal gördüğünüz gibi. Ne kadar sürersem süreyim haydiye dönmeyeceğim. Bu makyajdaki her şey tamamen sizin isteminizle alakalı. Bunu da tekrar bir hatırlatayım. Şimdi gözlere devam edeceğim. Ben gözlerime siyah göz kalemi süreceğim. Siz istiyorsanız ve tabii ki yapabiliyorsanız, yoksa çok fazla risk almayın derim ben eyeliner sürerek. Gözlerim küçük olduğu için ben eyeliner kendime pek yakıştırmıyorum. Ama kimse ne bileyim siyah göz kalemini kendine yakıştırmıyor. Siz bunu kendinize göre tamamen yapın. Ben sadece göz altlarıma siyah, gözlerimin altına siyah göz kalemi sürüyorum. Bu arada akmayan bir kalem kullanıyorum. Bu benim çok sevdiğim Essence'in Long Lasting kalemlerinden. Evet, göz kalemimi de sürdüm. Ben böyle simsiyah yaptım sadece altlarını. Yani ben yakıştığını düşünüyorum, bilmiyorum. Siz nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ve gene akmayan bir maskara kullanırsanız sizin için daha güzel olur. Ama benim şu an elimde öyle bir maskara yok. O yüzden Revlon'un Ultimate All-in-One isimli maskarasını kullanacağım. Maskaramı da sürdüm. Son olarak sıra rujda değil, aydınlatıcıda. Ben aydınlatıcı süreceğim çünkü aydınlatıcı yani fotoğraflarda gerçekten sizin çok güzel çıkmanızı sağlıyor. Bunun için Pastel'in Moonlight aydınlatıcısını kullanıyorum. Bu kesinlikle kullandığım en baba aydınlatıcı diyeceğim yani şu an. Çünkü cidden çok iyi bu. Bunun üstünden bir de toz aydınlatıcıya geçerseniz tamam artık yani. Highlight bebeğim diye gezebilirsiniz ortada. Büyük ihtimal elbisem gene toz pembe tonlarda olsaydı böyle bir şey yapardım. Veya siyah olsaydı sadece siyah göz kalemi sürerdim. Son olarak ruja geliyoruz. Eğer likit ruj sürecekseniz mutlaka ve mutlaka rujunuzu sürmeden önce lip balm sürün. Ben videoya başlamadan önce lip balmımı sürmüştüm. Bu yüzden şimdi rujumu süreceğim. Kylie kullanacağım. Pazarda 15 liraya aldığınızı biliyorum. Yine de kullanabilirsiniz. Yani bence bir sakınca yok. Ama rengi mükemmel. Şimdi göreceksiniz.
Bu şekilde. Bu kuruyunca birazcık daha koyulaşıyor. Tabii ki size çok koyu geliyorsa birazcık rengini azaltabilirsiniz. Ve benim makyajım bu şekilde. Bence bir ortaokul veya lise mezuniyeti için ruju birazcık tabii ki şey yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Kendi tercihiniz. Zaten burada kullandığım bütün ürünleri kullanıp kullanmamak ya da renkleri vesaire tamamen size kalmış. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ve umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Bu arada bir konudan bahsetmek istiyorum. Instagram'da şu anda yönettiğim 4 tane hesap var. <laughs> Birinde adımı değiştirdim. Fakat yine kullanıcı adımı şu an korunmakta. Yani istediğim zaman geri alabileceğim Twitter'da biteni. Azra Şengül. Yani şuraya yazıyorum zaten. Aslında yedek hesabımda fakat böyle private gibi birazcık ifşalar, birazcık saçmalıklar ve böyle arkadaşlarımla olan yeni bir hesabım daha var. Onu da takip edebilirsiniz. Onun dışında kişisel Facebook hesabım ve kanalın Facebook sayfasını aşağı linklerini koyacağım. Çünkü çok fazla fake hani olan oluyor. Beni bulamıyorsunuz biliyorum. O yüzden aşağıdaki linklerden gidebilirsiniz. Ve gene Snapchat'tan da beni takip edebilirsiniz. Sanırım başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Daha fazla sohbetli makyaj videosu görmek isterseniz kanalımda beğene tıklayabilirsiniz ki çünkü yani isteyen ve istemeyen değişik bir oran var şu an çözemediğim. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi tebrik ediyorum gideceğiniz. Umarım istediğiniz yerlere gidersiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Benziyor muyuz?